Canan niye yapıyorsun ya böyle bir şey? Hayır biz bir de konuştuk. Neden yapıyorsun bunu Canan?
Ya yapılması gerekiyordu çünkü Selim.
Bunu senin yapmaman gerekiyordu. Sen daha kariyerinin başındasın ve bu lekeyi sen kariyerine dahil ettin. Siciline işlenecek ve seni hayatın boyunca, bak bütün kariyer hayatın boyunca seni takip edecek bu. Niye ateşe atıyorsun ya kariyerini?
Selim ikimizden biri yanacaktı zaten.
Tamam benim yanmam gerekiyordu. Ben yanacaktım Canan.
Ya hayır, ben de suçluyum. Benim de suçum var. Öyle ya da böyle benim de cezamı çekmem lazım. Benim kafam başka türlü çalışmıyor maalesef.
Kusura bakma Canancığım, ben şimdi gideceğim, konuşacağım kadınla ve durumun böyle olmadığını anlatacağım. Bu tamamen benim suçum.
Hayır ya, benim de suçum ya. Akgün'ü ben sakladım mı? Sakladım. Rızamla mı sakladım? Rızamla sakladım. O zaman benim de suçum var.
Benim yüzümden ama işte ben sebep oldum buna. Hayatına ben soktum. O yüzden ne olur, ne olur karışma. Ben gideceğim, kadınla konuşacağım ve bitti. Konu kapandı ya. Konuşacağım kadınla Canan.
Hayır, hayır Selim bak tamam, benim kariyerimde bir leke. Evet. Ama senin başına çok daha fazlası gelecek. İkimiz de biliyoruz bunu.
Gelsin, gelsin.
Gelmeyecek. Hayır, gelmemeli Selim. Bak ben kendi kariyerimi toplarım. Atlatırım bak, beraber atlatırız ya. Ama senin kariyerinle beraber bütün işin, hayatın, her şeyin gidecek ya. İstemiyorum ben böyle bir şey istemiyorum. Seni öyle görmek de istemiyorum ben.
Canan ben yoruldum artık. Bak senin kendi hayatından, kendi kariyerinden benim için, benim hayatım için ödün vermenden yoruldum. İstemiyorum ya. Daha fazla istemiyorum ben. Yani beni öyle bir durumda bıraktın ki Canan. Ben ne yapacağım şimdi? Ben ne yapacağım şimdi?
En iyi bildiğin şeyi yapacaksın.
Ben artık senin bu kadar kendini feda etmenden yoruldum. Yapma bunu. Yapma bunu. Ben bununla baş edemiyorum. Sen bütün gençliğini ya benim için. Ya benim kariyerim yaktı bizi, anlamıyor musun? Benim kariyerim yaktı, artık bırak.
Selim, senin kariyerin, senin hayatın. Tamam mı? İkimizin hayatı. O yüzden git şu işi bitir. Ne olur. Tamam mı? Düzelecek her şey. Beraber düzeleceğiz ya. Beraber halledeceğiz. Selim ne oldu ya?
Dün avukatı aldım sayende.
İyi.
Yani şimdi oturacağız, yüksek ihtimalle anlaşmak için bana yalvaracak. Eğer sen kendini ateşe atmasaydın ben bilmiyorum hangi yetkiyle adamın üstüne yürürdüm. O yüzden Canan
En azından birimiz adalete hizmet ediyor Selim.
al bak.
Ne bu?
Baro Disiplin Kurulu üyelerinin isimleri. Bunların karşısına çıkacaksın.
Yani?
Orada bak bir Halil abi var. Hatırladın mı onu? Bizim nikaha da gelmişti hani.
Hatırladım. Ne yapacaksın Halil abiyle?
Şunu yapacağım. Daha önce hayatımda hiç kimse için yapmadığım, kendim için bile yapmadığım bir şey yapacağım senin için. Konuşacağım onunla. Durumu izah edeceğim. Ricacı olacağım. Gerekiyorsa yalvaracağım.
Yok. Hayır saçmalama, öyle bir şey istemiyorum ben.
Yok Canan, bu çok insani bir durum. Ben seni hiç riske atmak istemiyorum böyle bir şey için.
Hayır Selim, ben artık kural dışı davranmak istemiyorum ya, yoruldum. Hayır, ben insan gibi savunmamı hazırlayacağım.
Canancığım.
Çıkacağım kurulun karşısına, anlatacağım derdimi. Tamam. Sen bana yardım etmek istiyor musun?
Canan.
İstiyorsan bak savunmamı hazırlarken yardım et bana.
Canan ne olur inat etme. Gideceğim, konuşacağım, anlatacağım durumunda bir şey yok ya.
İstemiyorum. Sen yardım edecek misin bana?
Tamam, edeceğim.
Tamam.
Yağmur evde mi?
Evde. Hı.
Yağmur? Ne yapıyorsun? Doğru karar verdin diye bana mı kızgınsın?
Konuşmayalım bence ya.
Yağmurcuğum anlıyorum üzgünsün ama yani bu kadar fazla üzgün olmanı mesela ben anlayamıyorum. Ya sanki böyle etinden et koparılıyormuş gibi. Ya bir düşündün mü sen yani şu yaşta evlenmenin mantıklı bir şey olup olmadığını kafanda bir tarttın mı? Ama sakın bak düşünürken annenle beni örnek gösterme. Ayrıca sen bu çocuğun dengi değilsin.
Sen anlamaya çalışmıyorsun bile ya. Bak senin tek derdin statükonu korumak, madde madde uygulanmasını sağlamak bu.
Sen yani bu iş olur muydu diyorsun. Sen söylemişsin olmayacağını.
Üzülmek de mi yasak arkasından ya? Gelmişsin bana etinden et mi koptu diyorsun. Aynen öyle yanıyor işte canım. Sanki böyle 35 yaşında doğmuşsun da hiç bu duyguları bilmiyormuş gibi konuşuyorsun ya.
Yağmurcuğum mantığının sesi ya biraz mantığının sesini dinle. Aklınla düşün diyorum ben sana ya.
Aklımla düşüneyim. Sen belki de Akgün'e bu kadar kalın bir çizgi çekmeseydin o da bana böyle ileride bir teklifle gelmezdi baba.
Yani anlamıyorum ki sizin zaten Akgün'le birlikte olmanız mümkün değildi ki Yağmur. Sen de bunu anlamıyorsun. Ben de...
Anlıyorum, anlıyorum baba. Bak annem de burada. O zaman bunu tek bir defada söylüyorum. Bitti. Net bir şekilde bitti, tamam mı? Ben Akgün'ü biraz olsun tanıyorsam zaten bundan sonra beni rahatsız da etmez, civarımda da gezmez. Tamam. Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam, ben çıkıyorum. Anne ben seni bekliyorum arabada.
Görüyorsun değil mi tavırları? Hani bana hak veriyordunuz?
Ben hak veriyorum sana ya. Allah Allah. Ya Selim, sen hiç ilk aşk diye bir şey duydun mu?
Duydum. Şu an karşımda duruyor.
İşte sen de onun ilk aşkını elinden almışsın gibi düşün yani. Üzülecek tabii ki kız. Üzülmesin de ne yapsın? Sen de bir bırak üzülsün azıcık. Çıkıyorum ben.
Ben de geliyorum. Burada mı kalayım ben? Allah Allah ya. Kazık kadar adam gelmiş diyor kızına talip olacağım da ya 18 yaşında kızıma ya. Ha ne denir buna şimdi?
Olmaz deseydin.
Ya ağzını öpeyim ya işte.
Ama şimdi Selim senin de birazcık bunda bir payın var yani. Bir şey hissetmişler sonuçta. E sen de yani hissetmesinler diye yasak koymalar falan. E olmadı, ben sana söyledim işte, geldiğimiz nokta bu.
Canan ne olur lütfen ya, hissetmişler ne ya? Nedir hissetmek nedir ya? Gitsin başka adam mı yok? Akgün nedir? Akgün nedir?
Öyle atamayla tayinle olmuyor bu işler. Al işte benim de payıma düşen bu.
Allah'ım ya Rabbim ya, arkamdan iş çevirmeler, gizli gizli iş çevirmeler arkamdan.
Ama sen de sanki senelerdir iş çeviriyormuş gibi davranıyorsun ya. Görüşmesinler diye işte kurallardı yok yasaklardı, emanettiydi de abisiydi de falan arabesk arabesk şeyler.
Arabesk mi? Ne? Beni öldürmeye mi çalışıyorsunuz ya? Ya ben babayım, kız babasıyım ben ya. Ne yapacaktım?
Akgün nerede?
Ne nerede? Yolladım gitti. Burada mı duracaktı? Damat evinde gibi burada mı tutayım çocuğu artık? Yeter ya.
Tamam ya tamam. Yani sonuçta o da kendince doğru olan bir şey yaptı yani. Gizli gizli sevgili olmasınlar diye işte evlenme teklifi falan. Ya saçma ama.
Ya vallahi ya ne Akgün'müş arkadaş ya. Yeter ya. Gerçekten yeter ya.
İşte neyse.
Allah'ım ya Rabbim ya. Abi. Çomağı da.
Tamam.
Alo.
Ofise gelseydin benimle kafan dağılırdı belki.
Yok ya, ben biraz kalabalığa karışayım daha iyi gelir.
Konuştunuz mu Akgün'le?
Konuşmadık. Yani artık zaten benimle konuşacağını da sanmıyorum.
Zor bir durum.
Gururlu o anne. Yani istemese de uzak duracak benden. Yani Akgün'ün kararları çok köşeli, çok net.
Bana birini hatırlatıyor ama.
Ben onu üzmek istemedim. Gerçekten.
Sen sakın kendini suçlama. Aşkım sen kimseyi yarı yolda bırakmadın.
Ama yok şimdi hayatımda.
Tam zamanı bırak biraz ya.
Ne olur unutur muyuz zamanla?
Hayır. Ağlama aşkım. İkiniz de çok yoğun duygular besliyorsunuz birbirinize belli yani. Özlemek de biraz yumuşatır insanı yani. O da zamanla empati kuracak sana, inan bana ya. Anlayacak yaptığı yanlışı. Ağlama. İyi olacaksın değil mi?
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin sana.
Sana da kolay gelsin.